Selam süper kahramanlar. Harika fikirlerinizi ve en sevdiğiniz hobileri herkesle paylaşmaya hazır mısınız? O zaman doğru yerdesiniz. Bugün kendi müthiş sunumlarınızı nasıl yapabileceğinizi adım adım keşfedeceğimiz çok eğlenceli bir yolculuğa çıkıyoruz. Şöyle bir düşünün, aklınızda acayip parlak bir fikir var ya da belki de en sevdiğiniz oyunla ilgili anlatacak bir sürü şeyiniz var. E, bunu tüm arkadaşlarınıza tek tek anlatmak yerine hepsine aynı anda en havalı şekilde nasıl gösterebilirsiniz? Hı?
İşte size sihirli cevap. Elbette sunumlarla. Sunumlar ne mi? Fikirlerimizi resimlerle, yazılarla, hatta videolarla birleştirip bir hikaye anlatmamızı sağlayan en eğlenceli araçlar.
Tamam o zaman lafı uzatmayalım ve bu sihirli dünyanın kapılarını şöyle bir aralayalım. İşe en temel şeyleri öğrenerek başlayalım, olur mu? Şimdi bakın, burası çok önemli. Sunum ve slide aynı şey değil. Sunum anlattığımız hikayenin tamamı, yani kitabın kendisi. Slide ise o hikayenin sadece tek bir sayfası. Anladık mı? Yani bu sayfalar, yani slaytlar bir araya gelerek bizim o harika sunumumuzu oluşturuyor.
Peki bu sunumları nerede yapacağız? İşte burada bizim dijital alet çantalarımız devreye giriyor. Microsoft PowerPoint'i duymuşsunuzdur, en popülerlerinden biri. Ama bakın, Google Slide'lar gibi internet üzerinden çalışan ve tamamen bedava olan müthiş seçenekler de var. Hepsi birbirinden kullanışlı.
Hadi bakalım, kollarımızı sıvayalım ve ilk projemize resmen başlayalım. Kendi hikayemizi yaratmak için ilk adımları atıyoruz. Heyecanlı mısınız? Bir sunum programını ilk açtığımızda karşımıza ne çıkar? İşte böyle. Bembeyaz, bomboş bir sayfa. Tıpkı bir ressamın önündeki boş bir tuval gibi. İşte biz bu tuvali kendi fikirlerimizle, renklerimizle dolduracağız. Hikayemize yeni sayfalar eklemek mi? İnanın çocuk oyuncağı. Bakın ne kadar kolay. İsterseniz farenin sağ tuşuna tıklayıp ekleyin, isterseniz yukarıdaki yeni slide düğmesine basın ya da en kolayı klavyeden çat diye Enter tuşuna basın. Anında yeni bir sayfanız olur.
Ve geldik en eğlenceli kısma. O boş sayfaları artık fikirlerimizle, kelimelerimizle ve tabii ki resimlerle doldurma zamanı.
Yazdığımız yazıları öylece bırakmayalım, biraz parlatalım. Giriş sekmesinde bir sürü seçeneğiniz var. Önemli bir kelimeyi kalın yapabilirsiniz, rengini değiştirebilirsiniz, hatta yazıları kocaman yapıp herkesin görmesini sağlayabilirsiniz. Böylece mesajınız çok daha etkili olur.
Sadece yazılarla olmaz değil mi? Hadi sunumumuzu biraz daha canlandıralım bakalım. İşin içine biraz hareket, biraz renk katalım.
İşte karşınızda ekle sekmesi. Bu nasıl bizim sihirli hazine sandığımız gibi bir yer. Bilgisayarınızdan bir resim, komik bir şekil, hatta YouTube'dan bir video. Aklınıza ne gelirse buradan sunumumuza ekleyebiliyoruz. Tamam, sunumumuzun içini harika şeylerle doldurduk. E, şimdi ona havalı bir kıyafet giydirme zamanı gelmedi mi? İyi bir tasarım, sunumunuzu çok daha profesyonel gösterir.
İşte bu noktada tasarım sekmesi bizim kurtarıcımız oluyor. Tek bir tıkla bütün slaytlarınıza birbiriyle uyumlu harika bir tema ve renkler uygulayabilirsiniz. Bu, sunumunuzun bütün olarak güzel görünmesi için çok önemli.
Yok ben temayla yetinmem, daha da özel bir şey istiyorum diyorsanız o da mümkün. Her slaydın arka planını ayrı ayrı değiştirebilirsiniz. İster düz bir renk yapın, ister iç içe geçmiş renkler olan gradyanları deneyin, isterseniz en sevdiğiniz fotoğrafı koyun.
Sıra geldi birazcık sihir yapmaya. Sunumumuza hareket katacağız. Eklediğimiz yazıları, resimleri canlandırıp sunumumuzu adeta bir film gibi izlenir hale getireceğiz. Yalnız dikkat, burada iki farklı sihir var, karıştırmayalım. Geçişler bir slayttan diğerine geçerken olan efektlerdir. Hani sayfa böyle uçar gibi gelir ya, işte o. Animasyonlar ise slaytın içindeki bir resmin ya da yazının hareket etmesidir.
Animasyonların da çeşitleri var. Bir nesneyi sahneye havalı bir giriş animasyonuyla alabilirsiniz. Ortada vurgu animasyonuyla ona dikkat çekebilir, işi bitince de çıkış animasyonuyla sahneden uğurlayabilirsiniz. Yaratıcılık tamamen size kalmış.
Süper! Sunumumuzu hazırladık, süsledik, hareketlendirdik. Şimdi sıra geldi onu nasıl göstereceğimizi ve başarılı bir sunumun olmazsa olmaz kurallarını öğrenmeye. Yaptığınız bu harika eseri tam ekran olarak göstermek için klavyenizdeki F beş tuşuna basmanız yeterli. Bu sunumu en baştan başlatır. Ama diyelim ki ortadaki bir slayttan başlamak istiyorsunuz. O zaman da Shift ve F beş tuşlarını aynı anda basıyorsunuz. Bu kadar basit. Ve işte bu slide çok ama çok önemli. Sunumunuzun gerçekten etkili olması için bu beş altın kurala mutlaka uyun. Yazılar büyük olsun, bir sayfayı yazıyla boğmayın, resimleriniz net olsun, renkler birbiriyle kavga etmesin ve animasyonları abartmayın. Unutmayın, bazen en sade olan en havalı olandır.
Ve tebrikler, bu yolculuğun sonuna geldik ve artık siz de kendi fikirlerinizi, hikayelerinizi anlatabileceğiniz harika sunumlar hazırlama gücüne sahipsiniz. Bu gerçekten müthiş bir yetenek.
Şimdi top sizde. Öğrendiğiniz bütün bu bilgileri kullanarak ilk sunumunuzu hazırlamaya ne dersiniz? En sevdiğiniz hayvan mı, uzay mı, yoksa süper bir icat mı? Konu ne olursa olsun eminim harika bir iş çıkaracaksınız. Hadi başlayın.